Herkese merhaba. Şimdi Yağız'ın oyuncaklarını buraya koyduk. Hepsini birbirine bağlayacağız. Konvoy yapacağız.
Ben bağlayacağım.
Kanalımıza abone olun, tamam mı arkadaşlar?
Ben de bağlayacağım.
Evet arkadaşlar, şimdi arabaların hepsini bağladık. Çok uzun bir konvoy yaptık. Çok uzun oldu. Bir sürü bir sürü oyuncakları arka arkaya bağladık. Şimdi Yağız'la oynayacağız değil mi babacığım?
Oynayalım.
Oynamaya başlayalım mı?
Başlayalım.
Haydi o zaman oley. Sür bakayım babacığım onları. O bir tane kocaman bir ambulans. Arkasında kırmızı ambulans. Sonra bir tane traktör. Beton mikseri, çekici. Bir tane de kepçe varmış. Kepçenin arkasında kamyon. Bir tane daha kamyon var ama dorsesi kaybolmuş. Bir tane kırmızı tırımız var. Tırın arkasında da vinç var. Bir tane daha mikser varmış. Sonra bir tane Aksaray Topkapı otobüsü, minibüsü. Sonra bir tane kamyon. Bir tane de kamyonet var. Sonra kırmızı otomobil. Başka mavi. Bir tane daha kırmızı. Bir tane daha onun kardeşi sarısı varmış. Sonra bir tane küçük traktörümüz daha var ve 3 tane de Lego'dan trenimiz var. Onlar da en sonuncuydu. Çok uzun konvoyumuz geliyor. Sür oğlum, yavaş yavaş geliyorsun. Arkaya doğru kocaman kuyruk oluştu. Aynı düğün konvoyusu gibi be. Traktörler, kamyonlar, mikserler, bir tane kepçemiz var. Bir tane daha kamyon. Kamyonun içinde de bir tane daha küçük kepçe varmış burada. Küçük otobüsler, küçük mikserler hepsi burada.
Takıldı. Takılmayacağım biraz.
Nereye takıldı babacığım?
Buraya takıldı.
O zaman içeriye doğru gider misin oğlum?
İçeri doğru gidiyorum.
Gel bu tarafa doğru babacığım.
Doğru.
Oo, çok uzun konvoyumuz geliyor. Buradan geleceksin ama bu tarafa gel. Yoksa kapıya çarpar hepsi.
Hiç kapıyı çarptım.
Gel babacığım. Bir tanesi devrilmiş babacığım arka taraftan ya, onu düzeltelim mi?
Düşerken kaldırmış
Kamyonumuz devrilmiş. O zaman bunu düzeltelim.
Ben de düşer.
İçine geri koyalım.
Ben de düzelttim.
Gel babacığım, sür bakalım. Nereye gidiyoruz abi? Hepsi geliyor, hepsi geliyor, hepsi geliyor. Bir tanesi yine devrildi.
Yağız, eğlendik mi babacığım?
Eğlendik.
Bay bay yapalım mı?
Bye bye.
<laughs> Arkasında kırmızı ambulans. Sonra bir tane traktör, beton mikseri, çekici, bir tane de kepçe varmış. Kepçenin arkasında kamyon. Bir tane daha kamyon var ama dorsesi kaybolmuş. Bir tane kırmızı tırımız var. Tırın arkasında da vinç var. Bir tane daha mikser varmış. Sonra bir tane Aksaray Topkapı otobüsü, minibüsü. Sonra bir tane kamyon. Bir tane de kamyonet var. Sonra kırmızı otomobil. Başka mavi. Bir tane daha kırmızı. Bir tane daha onun kardeşi sarısı varmış. Sonra bir tane küçük traktörümüz daha var ve 3 tane de Lego'dan trenimiz var. Onlar da en sonuncuydu. Çok uzun konvoyumuz geliyor. Sür oğlum, yavaş yavaş geliyorsun. Arkaya doğru kocaman kuyruk oluştu. Aynı düğün konvoyusu gibi be. Traktörler, kamyonlar, mikserler, bir tane kepçemiz var. Bir tane daha kamyon. Kamyonun içinde de bir tane daha